Evet, paranın satın alamayacağı şeyleri konuşacağız bugün.
Mars. Şimdi parayı kazandın ya, bu parayı tutmak da dert.
Apple'ın mucidi falan adam bile genç yaşında öldü.
He.
Yani sağlık bir kere parayla satın alamıyorsun.
Paranın satın alamayacağı şeylerden bir tanesi tabii ki zaman.
Dünyaya gelen her varlık, her insan,
Her fakir senin gibi düşünüyor zaten.
sendeki paraya da özenen insanlar var.
Ama diğerine bakıyorsun elli tane hatun var yani.
Eğer mutsuzsan parayla sadece konforlu bir mutsuzluk satın alabilirsin. Bir dönem ben mutsuzluktan beslenen biriydim. Ara şeyim vardı.
Kitaplarda o dönemin eseri mi yoksa?
<laughs> Zengin olmak da ruhsal dertleri çözmüyor ama en azından iyi bir psikoloğa gidebiliyorsun. <laughs> Öyle bir şey var. Sırf kamera karşısına geçmek için şey tanık oluyorlar ya, böyle geliyor. <laughs> Evet, ben de gördüm. Bakkala girmişti o saatte. Ama o kadar, o kadar gördüm.
Bunu parayla satın alamazsın abi ya.
Evet.
<laughs>
<laughs> Herkeste araba var kardeşim. Kimse fakirim demesin. <laughs>
Çıkart telefonu.
İşte uzun süre bankacılık sektöründe çalıştım. Gittim öteki bankayla da çalıştım. Ondan da kredi çektim. O, onun kartını da kullandım, tamam mı? Yani bu o iş başka, o iş başka.
Ama bu benim hayran olduğum bir kişi mesela. Ama sen bir tüzel kişiyle bir şirkete bu sevgiyi besliyorsun. Yani ben Galatasaray, ben Coca-Cola'yı çok seviyorum abi <laughs> falan yani. Coca-Cola falan yani. Hani Öz Kardeşler Tekstil.
Ne varsın canım?
Evet Eray Baba. Nasılsın? İyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Görüşmeyeli.
Çok güzelmiş tişörtün.
Senin de tişörtün çok güzel. Sende çok tişört var anlaşılan.
Bende var ya.
Ne o bin dokuz yüz yetmiş sekiz neyin e, kısaltılmışı?
<laughs> Hayır, o şey on dokuz yetmiş sekiz.
Neyin tarihi? He.
Bir de doğum yılım.
on dokuz Ağustos'ta mı doğdun? Senin doğum günün ne zaman hakikaten?
yirmi sekiz Ağustos.
He. Ne oluyorsun abi?
yirmi sekiz Başak. yirmi öyleyim.
Titiz olurmuş Başak. Artık astrolojiye girdik. Valla kopar ha bu kanal.
yirmi sekiz Ağustos. Tabii canım, konuşsa saçmalayacağız ama.
Astrolojiye girsek.
Paso saçmalayacağız. <laughs> Ama ciddi saçmalayacağız. Linç yiyerek böyle.
Uranüs e, Neptün'ün arkasına geçtiği için <laughs> Mars bir kıskandı orada.
<laughs> Mars geriye gidiyor biliyorsun. O duruyor bir geri, geri gidiyor falan.
<laughs> Bir gezegen geri geri gidiyordu.
Aslında öyle değil.
Lan hangisiydi o? Hatırlıyor musun?
Geri. <laughs>
<laughs> Şey böyle Michael Jackson gibi diye geri geri.
Kime geri? Neye göre geri? Evet, paranın satın alamayacağı şeyleri konuşacağız bugün.
Mars.
<laughs> Ma
Artık Elon, Elon Musk'ın olabilir yakında Mars. Kim ilk adımını atarsa onun oluyor ya.
Mars.
Şu an en yakın o gibi geliyor bana. Mars'ın.
Öyle şey olur mu abi?
Ha?
Ay'a, Ay'a Amerikalılar ayak bastı. Amerika'nın mı oldu yani?
Kimin oldu abi?
Bu da çok büyük tartışma konusu aslına bakarsan.
Ha, evet basmadılar diyor. Diyorlar.
İnsanlığın olması lazım bir de. Ay, o da ayrı. E, Ay'a gidilmedi ayrı bir tartışma konusu da.
Hı.
İnsanlığın olması lazım. Herhangi bir e, şeyin değil. Bir ülkeye ait olmaması lazım. Mars'a gidildi diyorsun ya.
Hı.
Bu şey değil ki dünyadaki bir keşif gibi değil ki. Burayı Amerika'yı keşfettim, burası bizim artık.
Abi ins- insanlığın diyorsun. O zaman sen git bakalım Amerika'ya, insanlığın burası da gir yani.
Hayır, ben aslında o da öyle olması lazım.
Veya zenginlerin malikanesine insanlığın değil mi burası? Her şey Allah'ın mülkü diye.
Aslında o da öyle olması lazım. Dünyaya gelen her varlık, her insan,
Her fakir senin gibi düşünüyor zaten.
her insan bu dünyanın her yerinde hak sahibi olması lazım. Ne zaman e, bu insanlık tarihinde mülkiyet kavramı devreye girdi?
Hı.
Burası benim, benim sınırlarımı geçme.
Hı.
Sen oraya ek, ben buraya ekeceğim falan. Hani ne zaman o çit yapıldı?
Abi aslanda bile var bu yani, sende nasıl olmasın ki ya?
Ondan sonra başladı.
Aslan bile çişini yapıyor. Burası benim diyor yani.
Evet. Daha doğal bir şey diyorsun.
Evet doğa yani e, kaçınılmaz bir şey. Kaçınılmaz. Ya aslına bakarsan e, belki konumuzun biraz dışında olacak ama e, evet aslında çok da dışında sayılmaz.
Yo değil. Paranın satın alamayacağı şeyleri konuşuyoruz.
Ya şimdi mevcut düzeni çok eleştiriyoruz ya.
Evet.
Kapitalizm, emperyalizm, işte paranın gücü bilmem ne falan filan.
Evet.
Ya baktığın zaman aslında doğal süregelimden kaynaklanan bir şey. Ya ben de çok hoşnut değilim içinde bulun.
Evet.
Çünkü yani çok katlanarak artıyor kapital kapital yani sermaye. Çünkü para varsa yatırıyor. Adamlar daha zeki, ekipleri daha kuvvetli, para parayı çekiyor, kazanıyor ve bu logaritmik bir şekilde yani hani şöyle doğrusal da değil ya. Katlana katlana artan bir şey.
Evet.
Ya fakir de katlana katlana fakirleşiyor. Adamın e, eğitimi de düşüyor. Her şey boka sarıyor. Yani aradaki e, uçurum kapatılamayacak bir vaziyete gel- geliyor bu sefer. Ama buna baktığım zaman e, aslında bu doğal oluş yani doğal doğal bir şeylerin sonucu aslında.
Evet.
Yani bizim çok e, eleştiriyoruz insanlığı da yani doğaya da baktığın zaman hep alfalar yani baktığın zaman. Adam mesela geçen şeye gittiğimde işte bu e, Güney Afrika'ya gittiğimde adam gösterdi dedi bak bu alfa dedi e, su aslanı şey deniz aslanı dedi fok balığı dedi.
Hmm.
Bu dedi bunun haremi var dedi. elli tane dişi var dedi yani. Düşünsene bazılarına hiç kız düşmüyor. O bize de düşecek mi falan modundalar yani. Bıyıkları var onların <laughs> yapıyorlar. Ama diğerine bakıyorsun elli tane hatun var yani. Yani demek ki böyle bir e, sistem belli bir düzen evet var yani.
Doğal bir şey var.
Güçlünün bir şekilde e, ayakta kalması ve onun zenginleşmesi, onun daha güzel yaşaması üzerine bir sistem var.
Programı kapatalım abi böyle. <laughs> Ama gerçekten paranın satın alamayacağı şeyler de var ki o yüzden zaten bu programı çekiyoruz şimdi.
Ya şimdi aynen öyle. Ben geçen de bir e, şeyde belgeselde izledim. Yabancı bir belgeselde. E, dünyanın yaşını bir takvim yılına sığdırsak, yani üç yüz altmış beş gün olduğunu düşünelim. Dünya oluştu bir Ocak'ta ve günümüz otuz bir Aralık diyelim.
Hı. Hı hı.
Böyle bir takvim olsa insanlığın bu dünya üzerindeki var olduğu kısım otuz bir Aralık'ın son on dakikası kadarmış aslında.
Hı.
Yani dünya aslında o üç yüz altmış dört gün yirmi üç saat elli dakikalık kısımda tamamen insandan yoksun.
Çokmuş bile, çokmuş bile ya.
Çok çok büyük.
Hayır az yani o son on dakika bile çokmuş yani aslında.
Evet. Ha on dakika bile çok. <laughs>
Çünkü düşünsene o önce hiç hayat yoktu yani.
Evet.
Önce sadece dağ taştı. Ben biraz işte burada bilimsel bir şeylere gireyim. Ee, başta yani organizma ve organizmayı oluşturacak maddeler yoktu. Yani organik maddeler dediğimiz, hani organik kimya diyoruz ya.
Evet.
O organik kimya ne? İşte bazı e, o, yani organizmaların bünyesinde olan, onların üretebildiği materyaller, malze- maddeler.
Hı hı.
Ama eskiden işte kalsiyum var mı? Vardı. Va- var mıydı? Vardı. Karbon var mıydı? O da vardı. Hidrojen, oksijen hepsi vardı. Ama bunlar böyle kendi başlarına buyruk yaşıyorlardı.
Tek başına evet. Bir anlam ifade etmiyordu.
Sonra işte tabii atmosfer diye bir şey yok o zamanlar. Sürekli radyasyon, güneşten gelen radyasyon, büyük işte fırtınalar, radyoaktif fırtınalar çıktıktan sonra bu maddeler bir şekilde yolları kesişiyor diğerleriyle ve ilk organik maddeler üretilmeye başlıyor.
Evet, evet, evet.
Organik maddeler de sonra birbiriyle birleşip zaman içinde yıllar, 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 milyonlarca yıl içinde D N A'ları oluşturuyor. D N A dediğimiz zaten artık yapı taşı. Sonra tek hücreliler, tek hücreliler koloni oluşturuyorlar sonra.
Evet.
Ee, çok hücreli canlılara geçiş yapıyorlar. Sonra en dandik <laughs> varlıklar işte balıklar malıklar çıkıyor. Sonra onların üzerine sürüngenler. Sürüngenler memelilere dönüyor. Memeliler de ondan sonra insan primatlar.
Evet. Yani o on dakikalık kısımdaki insan da aslında dediğin gibi primatlar falan hani günümüzdeki insan da onun belki de son bir dakikası falandır.
Primatlara geliyor.
Hani öyle de bir şey var günümüze gelen.
Yani evet olabilir.
Yani o paranın hikayesine döneceğim.
Olabilir.
Paranın ortaya çıkması kısmı aslında dünyanın varlığında çok küçük bir, çok çok küçük bir pay. Şimdi bu paranın da yani bu para aslında insan icadı bir şey.
Evet.
Eskiden neymiş? Al bir çuval un, işte bir, bir çuval buğday ver. Hani böyle e, kimde ne şey varsa onun takasını yapıyor. Para ne zaman çıkmış? İşte bu borsa falan öyle oluşmuş zaten. Ya bir dakika ya hani her şey şey değil. Bunun karşılığı bir para olsun falan. Ee, ilk paralar zaten madeni, kağıt para da sonra çıkıyor galiba. Şimdi böyle fotoğrafın çok gerisinden yani böyle geri çekilip bakıyorum, tamam mı? Hani fotoğrafa.
Hı hı.
Bugünkü para anlayışımızın aslında çok uzağında bir anlayış. Paranın çıkma sebebi. Neticede E, günümüzde para her şeyi satın alabileceğin bir e, felsefeye ulaştı diyeyim. Yani artık bugün doğan küçücük çocuk bile birazcık böyle üç yaşında dört yaşına geldiğinde paranın parayla bir şeyler satın aldığını falan bilinci ne işliyor. Ama e, parayla sadece geçici mutluluklar satın alabiliyorsun. Aslında bunu yaşayanlar da biliyor. İşte <laughs> abi şey var yani
Bak dilimi ısırdım sana küfürlü konuşmamak için.
şimdi <laughs> dünyaca ünlü zengin iş, iş adamı işte ne bileyim mucitler ya da işte bu Apple'ın mucidi falan adam bile genç yaşında öldü.
He.
Yani sağlık bir kere parayla satın alamıyorsun. Ya da e, geçen bölümde de söyledim ya, Jim Carrey'nin o lafı çok bence doğru ve üzerine düşür, konuşulması gereken bir şey. Yani Tanrım herkese bolca para ver ki konunun para olmadığını anlasınlar diyor.
İnsanlar anlasın diye.
Yani biz şimdi bizde para olmadığı için hani o hep gözümüzdeki zenginlere e, özendiğimiz için belki de ulan ne güzel herifin yatı var katı var falan diye.
Peki sence bende var para ya. iki yüz lira var cüzdanımda.
İşte şimdi onu söyleyeceğim. Sendeki paraya da özenen insanlar var. Anladın mı? O, yani herkes bir şeye özeniyor.
Uzak durun lan paramdan.
Konu para değil yani. Konu aslında erişmek istediğin bir nokta var o. Ama oraya da eriştiğinde mutluluk o değil. Mutluluğun olmadığını o zaman anlayacaksın diye hayatı çözmüş biri olarak böyle bir mesaj vereyim.
Peki abi sence e, sence neler parayla satın alınamaz?
İlk akla gelen sağlık.
Hı, Al, yani bir noktaya kadar alınır.
Yani ama yani şöyle tabii ki hani e, iki insan örneği gösterelim.
Bir noktaya kadar alınır. Alınıyor.
İkisinin de aynı sağlık e, rahatsızlık sürecinden geçtiğini düşünelim ve başlangıç aşamasında olduğunu düşünelim. Tabii ki birisi e, parasıyla erken teşhis, tedavi vesaire yöntemleriyle diğerinden daha sağlıklı bir hayat yaşayabilir. Ya da daha iyi besin, daha sağlıklı bir hayat yaşayarak evet.
Hı.
Ama e, konulan teşhiste
Yani şu gözle de bakmak lazım. Parasızlık sağlıksızlık getirir mi mesela? O gözle yani bir tersten de soralım soruyu. Parasızlık sağlıksızlık getirir mi?
getirmesi getirir ama getirmeye de bilir.
Getirir. Beslenemezsin. Sağlık hizmetine ulaşamazsın.
Ama onu dirençli bir varlık da yapabilir.
Temizlenemezsin. Hı, evet. Ama o, o doğal seleksiyona doğru gidiyoruz şimdi orada.
İşte evet. <laughs> Yani nasıl mikroba dayanıklı insanlar oluyor. Hani mikrop kapmıyor falan. Aslında o şey. Çünkü sürekli ona maruz kaldığı için. Hani bir de böyle bir durum var.
Şey geldi aklıma ya, bu futbolcular kafaya çıkıyorlar ya. Ulan ne kafa var adamlarda ya. Ben böyle bazen evde top sektiriyorum. Ki yumuşak yani benim topum ya. Başım acıyor yani. <laughs> Adam kalkıyor bilmem kaç kilometreyle gelen tak diye vuruyor böyle.
Baya bir şey olabilir.
Herhalde kalınlaşmıştır şöyle falan beton gibi olmuştur adamlar.
Hücre ölüyormuş değil mi? Böyle öyle bir şey varmış. Topla topa vurduğun yerdeki baya bir insandaki hücre ölüyormuş aslında.
Abi o kadar çok topa çıkıyor. Hücre kalmamış olması lazım. Nereleriyle düşünüyor bu adamlar?
<laughs> Bilmiyorum.
Ya e, eğer mutsuzsan, e, bir kere mutsuz olacaksan yani sadece para nasıl diyeyim sana mutluluk getirir mi?
Hı.
Geçici bir süre getirebilir belki. Yani şöyle düşün. Herhangi bir konuda para dışında herhangi bir konuda mutsuzsun.
Hı. Hı hı.
Aşk acısı olabilir, sağlık olabilir ya da ne bileyim belki fakirlik para da aslında olabilir ya da oturduğun işte evi beğenmiyorsundur, işte kirayı nasıl ödeyeceğim, geçim derdi bilmem ne.
Hı.
Belli bir para geldi sana.
Hı.
Evet, o sana bir an mutluluk sağlayabilir ama daha önceki bölümlerde söyledin ya o parayı nasıl yönetebileceğin.
Seni hükümet mi gönderdi abi?
O parayı şükredin.
Para mutluluk getirmez.
Şükredin. <laughs> O parayı nasıl yönetebileceğin önemli. Yönetmek de ayrı bir yeti. E, çok para kazanabiliyor, kazanıyorsun belki ama e, nasıl o şartlarda, nasıl şartlarda kazandığın da önemli. Biliyorsun şimdi ben de çalıştım, sen de hala çalışıyorsun.
Hı.
Evet, e, bir şeyimiz var, hayat standardımız var ama biz bu standardı sağlamak için, kazanmak için ne zorluklardan geçtik?
Neyi feda ettik diyorsun?
Neler, e, sağlığımızdan neler verdik, neler çıkıyor?
Abi bir kere herkes satıcı biliyorsun yani herkes. Kimisi bir şey karpuz satıyor, kimisi zamanını satıyor. Biz de zamanımızı ve huzurumuzu satarak e, ekmeğimizi çıkartıyoruz.
Aynen öyle, çok doğru tespit.
E, neyi satın alamazsın parayla? Huzuru alamazsın. Yani bir noktadan sonra. Çünkü yani hani baktığın zaman zenginlere şöyle de bir sıkıntı var zengin, yani parada. Şimdi parayı kazandın ya, bu parayı tutmak da dert. Yani parayı paranın erimesini engellemek de dert.
Tabii ki. Tabii tabii. Bir de bu ülkede öyle.
Yani e, işte her ülkede var belli bir enflasyon oranı. Yani o kadar şimdi çok para adam gece uyuyamıyor yani ben bu parayla ne yapacağım diye mesela. Onun getirdiği bir huzursuzluk var.
Tabii. Sürekli yatırım mı yapmam lazım? Bunu çoğaltmalı mıyım? Nasıl değerini koruyabilirim?
Evet. Evet.
E, bu da bu da sıkıntı yani.
Evet. Ve paranın satın alamayacağı şeylerden bir tanesi tabii ki zaman.
Tabii ki.
Yani ne yaparsan yap. Bazen gerçi aklıma şey geliyor. Ulan bu ibneler bulmuş olabilir mi acaba zaman makinesini falan diye düşünüyorum. Düşünsene bulsan kimseye söylemezsin yani.
Tabii canım.
Belki de bulundu adamlar şey yapıyorlar. Geçmişe gidiyorlar, Bitcoin alıyorlar. <laughs> Öyle öyle zengin oluyorlar. Bu bu Amerika'daki dört aile falan var ya işte.
Evet. Belki de onlar buldular.
He. He, belki de buldular, biz hala salak salak geziyoruz yani.
Olabilir. O biraz metafizik konuları biraz daha şey farklı konular onlar ya.
Söylemiyorum.
Ama bunların üstüne de konuşulabilir aslında.
Bir gün zaman yolculuğu üzerine konuşalım mı?
Zaman yolculuğu not alıyorum hemen.
Evet, onu not alalım.
Ben bir yerde bir e, söz okudum. Şey diyor. Eğer mutsuzsan parayla sadece konforlu bir mutsuzluk satın alabilirsin.
Hmm, güzel.
Güzel.
Yani sen de o şeysen, mutlu olmaya yönelik bir şey yoksa, bir emare ya da bir istek bir şey yoksa, sen oraya kanalize değilsen ve mutsuzluğa odaklıysan, kimisi de öyledir ya.
Hı.
Ben açıkçası bir öz eleştiride bulunayım. Çok yakından beni tanıyanlar bilir. Bir dönem ben mutsuzluktan beslenen biriydim.
Hı.
Hala ara ara şeyim vardır.
Kitaplarda o dönemin eseri mi yoksa?
<laughs> Değil. <laughs> Mutsuzluktan beslenen biriydim. Sürekli böyle negatife bakan, işte onunla, yani mutluyken bile bir dakika ya, pesimist.
Pesimist deniyor galiba.
Evet, bardağın boş tarafını gören.
Bir de pestisit diye bir şey var. Böcek öldüren maddelere deniyor.
Onu bilmiyorum. Öyle mi?
<laughs> Konumuzla alakası.
Alakası yok. Ee, o yüzden e, buna odaklanırsan da
Mutluluk biraz hakikaten içi, içinden gelmesi gereken bir şey. Yani olumsuz durumlarda bile böyle tutunacak bir şeyin olması lazım insan.
gelmesi gereken. Evet.
Yoksa mutsuzluğa e, yani mutsuz olunacak çok şey var aslında.
Çok var. Çok sebep var.
Yani çok şey var. Yani hem içsel hem ha, evet var.
Mutlu olmak için de çok sebep var aslına bakarsan ama onu yakalayabilmek, çıkarabilmek önemli.
Evet. Evet. Aslında böyle e, insanın biraz içine dönmesi gerekiyor Eray. Yani hep dışarıdan biz onay bekliyoruz ya. Ya mesela koyuyorsun bu podcast'te. Ah işte kim beğenmiş, kim yorum yapmış falan.
Evet.
Kaç like almış işte.
Evet.
Kendini çekiyorsun işte kaç kaç e, nazar boncuğu gelmiş falan. Bakıyorsun yani. Hani. Halbuki siktir et yani ne yani sanki onu ya- yazanlar gerçek mi yazıyor veya şey mi? Yani ne önemi var? Sen kendi içine dönmen lazım biraz.
Bir de şey var. Arkasına şu şarkıyı mı koyayım, bunu mu, bu pozumu, işte elli tane fotoğraf çekiyoruz mesela. Ben şimdi bu kameradan bir sürü kendime fotoğraf çekiyorum, çıkarıyorum. O fotoğraflardan beş tanesini falan koyuyorum.
Akşam evde onlara bakıyorum öyle uyuyorum.
Halbuki gören adam hiç umurunda değil. Ha şey yapıyor, like'lıyor, geçiyor. Tamam mı? Benim kadar arkada, aa bunun arkasında müzik mi varmış falan diyen var yani. Halbuki ben o müzik için iki saat düşündüm falan. Tamamen kendi şeyim yani.
Evet.
Kim bakacak da şey olacak. Zengin olmak da ruhsal dertleri çözmüyor ama en azından iyi bir psikoloğa gidebiliyorsun. <laughs> Öyle bir şey var.
Ee, şimdi günümüzün şartlarında e, mutsuzluk sebepleri aslında az çok belli yani. Hani Türk insanı neyden muzdarip? E, iletişimsizlikten, parasızlıktan, e, yozlaşmadan. Yani bunların ortaya çık- çıkarttığı ürün olan sen gittiği zaman psikologlar bence çok fazla şaşırmıyordu. Aa adama bak falan demiyorlardı. Çünkü yani herkes birbirine çok benziyor e, psikososyal durum olarak.
Evet evet. Ya şey var. E, paraya çok önem veren biri olmadım uzun zamandır böyleyim yani. Ben hani çok uzun zamandır değilim, kendimi bildim bileli böyleyim yani. Hiçbir zaman evet şeylerim oldu çocukken böyle özendiğim ulan, çünkü bir ekonomik sıkıntıda yaşadığımız dönemler oldu, ben çok çok küçüktüm. Ama e, hiçbir zaman da ya şöyle bir evde oturayım, şöyle bir <laughs> alamamız zamanlar oldu.
Ha, eve havyar alamadığımız zamanı bir de. <laughs>
Abi şeye bakıyorum şimdi. Tabii işten ayrıldıktan sonra daha fırsatım oldu. Daha önceden izlemiyordum. YouTube'da falan bu Müge Anlı tarzı şeylere bakıyorum. İşte, evet evet.
Tam emekli olmuşsun sen artık. Yakında gidersin oraya.
Giderim ben de oraya bir şeye. Evet o komşuyu ben duydum. Gece saat ikide e, karısına bağırıyordu.
Sonra zaten poşet poşet çıkarttı kadın dışarı. <laughs>
Sırf kamera karşısına geçmek için şey tanık oluyorlar ya böyle geliyor. <laughs> Evet ben de gördüm. Bakkala girmişti o saatte. Ama o kadar o kadar gördüm.
Bunu parayla satın alamazsın abi ya.
Evet. <laughs> Ya şey var.
<laughs> Parayla satın alınamayacak şeyler.
Şimdi oradaki konulara falan bakıyorum.
Müge Anlı izleyebilmek.
Gerçekten zaten tahammül seviyem şey değil. Oradaki insanların böyle şeyine falan da Müge, Müge Anlı'ya da seven seviyordur. Ben hani karakterini bilmem ama Hı. hani şey değil. Bir ön yargım var sesinden <laughs> dolayı belki hani programın içeriğinden dolayı bilmiyorum.
Bence çok iyi idare ediyor ya o kadar düşük şeyleri yani.
Evet evet. O anlamda çok iyi mi o moderatör?
Yani çok çok sabırlı yani çok şey gibi koyun güder gibi insanları idare ediyor yani helal olsun ona.
Şimdi oradaki evet ya sinir falan çok önemli, sabır. Ya oradaki şeylere bakıyorum. Ee, vakalara bakıyorum. Vaka işte cinayet olmuş, birisi şey olmuş falan bilmem ne. Abi temelinde hep bir para var, mal mülk var. İşte ne bileyim o ona işte öldürüyor. Ne bileyim çev de var ya, akrabalık ilişkileri içerisinde bile var. Çocuğu babasını öldürüyor. Sırf yeter ki kendine miras kalsın, ev kalsın bilmem ne falan. Hani ne bileyim adam birini soyuyor, soyduktan sonra onu öldürüyor ama cebindeki para üç yüz bin lira falan. üç yüz bin lira için insan yani bir milyon lira için de öldürülmez tabii de. Yani insanların bu açgözlülüğü,
Valla çok daha düşük rakamlar için insanlar öldürülüyor.
insanların bu şeyini ben hiçbir zaman anlayamadım. Gözünün dönmesi, para için üzülmesi, para için hırslanması.
Eğitimsizlik yani
Ama bir yandan da bir yandan da işte bizi ona hazırlıyorlar.
cehalet.
Yani doğduğumuz zamandan beri mesela çizgi film konuştuk ya bir bölümde.
Hı.
Oradan beri aslına bakarsan bir şey var işte var ya oldu.
Birkaç hafta olmuştur.
<laughs> Varyemez amcanın e, o para e, havuzuna, kasasındaki para dağının arasına dalması falan şey olamaz, tesadüf olamaz.
Heh.
Hatırlıyorsun değil mi? Vak vak.
Tabii canım.
O para şeyine dalardı, yüzerdi.
Yüzüyordu. Olimpik havuzu vardı.
Tabii.
Yüzüyordu.
Yani e, bu insana hep şey parayla, her şey parayla satın alınıyor. Her şey yani artık her şey e, yani biz çocukken hep devlet okulunda okuyan insanlardık. Özel okul çok azdı yani. Şimdi çocuğunu özel okula götürmezsen şey şey sayılıyor. Yani anormal sayılıyor. Çünkü artık sektör oldu. Sağlık sektörü keza öyle oldu.
Evet.
Yani her şey paraya her şey paraya endeksli.
Her şey. Her şey para oldu evladım. Sen iyi emekli olmuşsun ama.
Herkeste araba var kardeşim. Kimse fakirim demesin.
<laughs> Çıkart telefonu.
Futbol aşkı parayla satın alınabilir mi mesela sen? Hani madem öyle şey sorayım.
Şöyle eee, şöyle cevap vereyim.
Kombine almışsın mesela.
Yani tabii ki bu bambaşka bir şey. Hiçbir zaman ölmeyecek bir şey. Yani insan e, yeri geliyor ailesine bile rest çekiyor, tamam mı? Ama takımına küsmek falan benim aklım almaz, almıyor. Fakat
Bunda işte bunun aklını almamasını benim aklım almıyor yani.
aklım almıyor. Şey de var, ben işte uzun süre e, bankacılık sektöründe çalıştım. E, gittim öteki bankayla da çalıştım. Ondan da kredi çektim. O- onun kartını da kullandım, tamam mı? Ya bu o iş başka, o iş başka bence. E, yani ama taraftar olarak tabii ki karşılıksız sevgi. Karşılıksız sevgi bence vardır. E, bu bir insana da olabilir. E, Yani çıkarsız sevgi aslına bakarsan. Ama özünde yine onda bile bir şey vardır. Yani tuttuğun takımı karşılıksız seversin ama ondan da özünde bir maneviyat desteği beklersin aslında.
Hı hı.
O da bir çıkardır baktığın zaman.
Ama bu bir tüzel kişilik olması benim için ilginç geliyor. Yani mesela benim de böyle çok sevdiğim sanatçılar var. Mesela geçen e, bir gitaristin e, konserine gittim. Vicente Amigo, Vicente Amigo.
Gördüm, evet.
Hatta es- Espanyolca söyleyeyim. Vicente Amigo. Ya çok seviyorum yani. Adamı hakikaten büyük hayranıyım.
Hı hı.
Hatta yıllar önce de gitmiştim. Gitarımı imzalayan bir gitarist.
Hmm.
Çok önemli bir adam. Çok yani hani böyle artık adamın sanatçı olduğu için değil yani sanki arkadaşımmışçasına öyle seviyorum yani. Çok fazla seviyorum yani hani.
Seviyorsun.
Böyle bir sevgi var içimde. Şimdi bu aynı senin e, Galatasaray'a hissettiğin sevgiyle belki benzer beynimizdeki odakları uyarıyor, uyarıyor olabilir bu sevgi veya hayranlık diyelim.
Olabilir. Olabilir.
Ama bu benim hayran olduğum bir kişi mesela. Kişi özünde. Ama sen bir tüzel kişiyle bir şirkete bu sevgiyi besliyorsun. Yani desen kurum yani.
Kurum diyelim aslında.
Hani sen desen
Aslında bir okul. Okuldan büyüyor bu Galatasaray Lisesi.
ama şimdi okulla bir alakası kalmadı ki.
Lise var canım, dernek.
Yani ne, hayır, tamam da yani hani konunun okuldan çıktı yani çıkalı çıkalı.
Tabii açtı artık tabii.
Yani ben Galatasaray, ben Coca-Cola'yı çok seviyorum abi <laughs> falan yani. Coca-Cola falan yani hani veya ne bileyim Öz Kardeşler Tekstil.
Anlayamazsın Çağıl.
Yani bir tüzel kişiliğe karşı bu hayranlığı veya bu aşırı sevgiyi anlayamazsınız.
Anlayamazsın Çağıl. Bilemez. Anlayamazsın.
<laughs> Köpürtmesi.
<laughs> O sesi <laughs> çıkardığı ses.
O çocuk pilot olmuş ha.
Gerçek mi bilmiyorum.
He.
Niye takip edersin ki?
O zamanlar da uçuyordu.
Önüne çıktı.
Aynen uçmaya devam demek.
Güzelmiş.
Evet.
Peki bizi dinleyenlere buradan teşekkür ederim. O zaman görüşmek üzere.
İyi. Bu Bilgi Bende Niye Var programını dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, bir sonraki programlarda yeni tişörtlerimizde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.